Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in girişimleriyle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı ve TOKİ İşbirliği'nde Hamidiye Mahallesi'nde başlatılan kentsel dönüşüm projesinde hak sahiplerine yirmi beş milyon T L destek verildi. Hamidiye Mahallesi'nde kentsel dönüşüm rezerv alanı olarak belirlenen yirmi iki bin beş yüz metrekarelik alanda geçtiğimiz yıllarda şehrin en kapsamlı kentsel dönüşüm projesi başlatılmıştı. Kentsel dönüşüm alanı içerisindeki bloklarda kaba inşaat çalışmaları tamamlandı. yirmi beş metre ve yirmi metre genişliğinde iki yeni cadde açıldı. Türkiye'nin en hızlı ilerleyen kentsel dönüşüm projesi olarak nitelendirilen Hamidiye Kentsel Dönüşüm Projesi'nin yüzde altmış beşte tamamlandı. Hamidiye Kentsel Dönüşüm Projesi'nin tamamlanmasını merakla bekleyen hak sahiplerini sürecin en başından bugüne kadar şeffaflıkla bilgilendiren Aksaray Belediyesi, hak sahiplerine verdiği desteği arttırdı. Aksaray Belediyesi kentsel dönüşüm projesinin başladığı günden bugüne kadar verdiği destek yirmi beş milyon T L'yi geçti. altı yüz hak sahibine aylık olarak verilen destek miktarı da yeni yılla birlikte üç bin T L'den dört bin beş yüz T L'ye yükseltildi. Aksaray tarihinin en kapsamlı kentsel dönüşüm projesi olması sebebiyle bizim için zorlu olan bir süreci bir vatandaşlarımızın bize güveni ve desteğiyle kolaylaştırdık. Vatandaşlarımız bize güvendi. Biz de belediye olarak var gücümüzle vatandaşlarımız için durmadan çalışarak yeni yuvalarına, iş yerlerine kavuşmalarını sağlamak maksadıyla çalışmaları titizlikle sürdürüyoruz dedi. Vatandaşlarımız artık eskimiş, yıpranmış ve en önemlisi çürük binaların yerine daha sağlıklı, modern ve olmazsa olmaz şart olan depreme dayanıklı yapılara kavuşacak. Proje dahilinde yapılacak olan yeni yirmi beş metrekarelik bulvarı ile parkları, bahçeleri ve sosyal donatı alanları ve modern konutları ve iş yerleri ile burası şehrimizin en gözde mahalleleri arasında yer alacak. İnşaat sürecimizde hiçbir aksaklık yaşamadan projemizi buraya kadar getirdik. İnşallah hiçbir aksaklık yaşamadan planladığımız şekilde projemizi tamamlayacağız. Vatandaşlarımızın bize olan güvenini boşa çıkarmayacağız dedi.